Akıllı ses kontrol özelliğiyle geliştirdiğimiz Roidmi Eve Plus'ın akıllı vakum robotu ve ana istasyonuyla artık hayat daha kolay. Geliştirilmiş 4. jenerasyon geniş mesafe sensörleriyle evi tarayan, yaşam alanınızın tüm haritasını bir mimar gibi çıkaran Roidmi Eve Plus'ı her yüzeyde ve alanınızın her katında kusursuz temizlik için kullanabilirsiniz. Evin her bir noktasını ve köşesini en ince ayrıntısına kadar haznesinde biriktiren Eve Plus, evdeki hiçbir eşyaya dokunmaz, köşe ve ulaşılması zor alanlarda çalışır, hatta 2 santimetreye kadar olan eşik ve tümseklerden atlar, boşluk algılama sensörleri sayesinde asla düşmez. İster eşyalarınıza dokunmadan seçeceğiniz temizlik alanlarını pratik bir şekilde programlayabilir, isterseniz de yere dökülenler için Roidmi Eve Plus'a talimat verebilir ve ıslak alanlarda bile kusursuz sonuçlara ulaşabilirsiniz. Kesintisiz bir temizlik için tasarlanan Eve Plus, şarjı bitmeden 15 dakika önce şarj istasyonuna gider ve kendi kendini şarj edip şarjı bitmeden önceki noktaya geri dönerek temizliğe devam edebilir. Roidmi Eve Plus, haznesi dolduğunda da yine kendi kendine ana istasyona geri döner ve çok kısa sürede kendini temizler. Bununla birlikte bu süreçte sterilizasyon işlemi yaparak her kullanımda hijyenik bir temizlik deneyimi sunar. Hatta yaşam alanınızda olmadığınız zamanlarda bile uzaktan bir aya kadar temizletebilirsiniz. Size sadece ana istasyondaki temizlik torbasını çöpe boşaltmak ve evin tadını çıkarmak kalır. Sizce de hayat buna değmez mi?